Esselamu aleyküm arkadaşlar. Olmadı.
Bak, kapat.
Devam et. Ya kap.
Ya şunu kapat. Öyle oldu mu kapat. Bekletme şunu.
Oğlum ben keseceğim burayı.
Ya Hasan niye kesin ama niye uğraşmak istiyorsun?
Ama sana uğraşmıyorum ben. Uğraşmıyorum. Videoyu baştan sona izliyorum.
Oraya bir dit koyuyor, bitiyor zaten her şey.
Şu an edit koyacak buraya.
Evet.
Hayır hadi hadi.
Neydi? Esselamu aleyküm.
Ananın
Dit.
<laughs> Hasan sırf buralarda.
başlasana videoya.
Kanki video girişimiz yok, anlamıyorsun herhalde.
Ya selamünaleyküm Komik mi kanalına hoş geldiniz. Bu kadar.
Tamam. O video
Kanalın ismine bak.
Videoda oynama şöyle, kadrajdan çıkıyor.
Hasan videoyu kapatıp tekrar aç.
Yusuf aynen öyle.
Belanı bak.
Baba.
<laughs> Hasan, Ahmet videoyu kapattırsana.
Kapatmıyorum videoyu falan.
Tekrar aç.
Kanka niye bu en başındaki intro olmayacak?
Oğlum ben kesmeyeceğim mi zaten? Ama sana bırak ya.
Lan niye uğraşıyor?
Lan uğraşırım sana.
Lan niye uğraşıyor?
Lan sana ne?
Lan
Sana ne? Ben uğraşıyorum.
Bir.
3 Bir dakika.
Maskeyi tak.
3 2 1 Oyna.
Esselamu aleyküm arkadaşlar. Bugün Komik Mi kanalına konuk olduğunuz için size teşekkür ediyorum. Adamla.
Buyur. Benim bir dakika ya.
Hadi. <laughs> Bana diyor ki ne diyor? <laughs> Diyor ki ben ne diyeceğim? <laughs> Ne diyeceğim şu an diyor.
Özür.
3 biraz aşağı indir. Tamam. 3 2 1 motor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Komik Mi kanalına konuk olduğunuz için teşekkür ederim.
Oh pişti. Bugün Komik Mi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sosyal mesafe kuralı.
Evet, sosyal mesafe kuralına uyuyoruz tabii ki de.
Oğlum bir an önce para kazanmaya bakalım. Bırakın bizi.
Evet.
Ben
Bugün Gulyabani'nin tarlasına geldik. Adı Küçük Köpek Gulyabani'ymiş. Adını duyduğumuza göre. Bana haritayı atsana.
hayır.
Haritayı atman lazım. Evet.
Yakın.
iPhone 12 yeni aldık. Aha geldi. WhatsApp'tan mı geliyordu bildirim?
Öyle bir şey. Öyle değil mal.
Ha. Ha tamam. Evet. Ne yazıyor ben tam...
7 çarpı 12 çarpı.
Evet. Evet, gördünüz haritayı. 12 Pro. Çok dayanıklıdır. Evet, gidelim. Hey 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 adamla.
Tamam gülmedin, devam et, devam et. Devam et. Burayı keseceğim zaten.
Evet arkadaşlar, şu an o lanetli tarla, Gulyabani'nin tarlasına gelmiş bulunmaktayız.
Lanetli küçük köpek Gulyabani'nin tarlasına geldik. Evet, yazdığına göre 7. ağacın 3. ağacın arkasında bir evi varmış.
Gel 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 gel.
Evet. Çok tehlikeli bir video yaptığımızı biz de biliyoruz. Ama hepsi sizin için.
Burada büyü yapılmış belli.
Evet, evet. Evet, küçük çocuk bebeği. Evet, görüyorsunuz değil mi çocuk bebeği?
Evet. Bu büyük ihtimal pipisi. Yok pardon arkadaşlar, kafasıymış. Bingo'nun fazlası.
<laughs>
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, devam edelim. Ben de flash'ımı açayım iPhone 12'ni.
Kim götümü elledi benim? Arkadaşlar buralar çok sessiz tenha yerlerdeyiz.
Gördüğünüz gibi yerlerden hiç araba falan geçmemiş.
Değil.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya artık Gulyabani kardeşimiz ne yaptıysa orada video izliyorsa selam olsun. Evet bakın buralara hep böyle tırtıklar yapmış.
Arkamdan geçmemiş. Arkamdan geçmemiş.
Biri gelip düşsün diye. Biz salak mıyız düşeceğiz yani biz. Burayı kessene.
Adamla. Gulyabani yem edeceğim bizi. Evet. Gulyabani'nin bir evi varmış gördüğünüz gibi. Evet. iPhone. Kameramana ne oldu lan?
Duydun mu o sesi? Duydun mu o sesi?
Ateş yandı adamla.
Adam ulan.
Gel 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 gel. Muhittin Muhittin Muhittin. Ulan Muhittin.
Şş, şş, şş. Gel gel abi gel gel. Kamuran, Kamuran.
Evet, içeride. Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Ana
Ya yanlış söyledik.
rahatsızlık etmek falan değil. Çalıp çırpmak değil.
Gel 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 gel.
Yırtıp
Bir şey ver ama. Saldırırsa ne yapacağım?
çıkar vurma sen.
Aa, bizim silah yanımızdaydı. Al sen.
Mal gösterme. Burayı çekme. Burayı çekme. Burayı çek.
Çekme. Bir şey yeriz. Al, bende de var bir tane.
Çekme onu.
Çekmeyeceğim.
Ver onu da bana.
Tamam ama bakmamız lazım. Bir dakika, bir delikten patlattım onu. Hadi hadi yaparsın.
Hazır video çıkmışken ev turu da yapalım dedik.
Evet arkadaşlar.
Kimse var mı?
Kimse var mı? Hoş geldiniz. Evet evet evet, kaç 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 kaç.
Hadi.
Evet arkadaşlar, hıncımızı almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi o bitti ama. İntikam.
RPG-7 bozuka mermisi her yerde satılmaz. Yurt dışından özel olarak getirdik. Masum Market.
Yok edeceğiz şimdi onu.
Evet.
Reklam yapma dedim oğlum sana bir kere.
Pardon.
Şimdi çok fena bir planımız var.
Arkadaşlar gelin şimdi.
Korkutacağız onu.
Şuradan yakından çek, yakından çek Kamuran. Arkadaşlar buradan atacağız, onu korkutacağız. Evet, ikisini birden ye. Oğlum onun ucu nerede?
Onu ver bana.
Orayı sıkıştırın ona.
O da
Ne oldu lan? Gulyabani.
Girdim.
Evet arkadaşlar geldi. Ulan adamullah nerede? Ulan adam korkudan ışınlanmış lan. Kaç.
Gel gel Muhittin Muhittin.
Lan lan. Evet arkadaşlar. Kameramanımız yok. Büyük ihtimalle aldı ve 2x oldular.
Çok iyi bir ses geldi.
Evet, kameraman kaybettik. Evet arkadaşlar. Karşımızda çok büyük oldular. Çek çek. Evet görüyorsunuz. Dövelim mi lan?
Bence kaçalım.
Bence de kaçalım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. 20.000 like gelirse ikincisi geliyor.
İkincisi gelecek.
Kendinize iyi bakın.